Hayırlı günler hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir takipçimin istek üzerine tekrar sıralı kum boncukluğu anlatacağım. Neslihan Hanım'ın istek üzerine. Şimdilik size tığ batısını anlat. İki zincir çekerek bir, iki zincir çekerek bir kere dolayıp tülbente sabitliyoruz. Bir kere çıkardık. iki, iki. bir, iki zincir çekiyoruz. Bir doluyoruz. Tülbente sabitliyoruz. Bir çıkardık. iki, iki. bir, iki zincir çekiyoruz. Bir doladık. Tekrar tülbentimize sabitliyoruz. Bir çıkardık. iki, iki. bir, iki zincir çekiyoruz. Bir doluyoruz. Tekrar tülbente sabitliyoruz. Bir çıkardık. iki, iki. Evet hanımlar, şimdi tığ battımızı böyle hazırladık. İki zincir çekerek bir dolayıp üç seferde çıkardık hanımlar. Tığ battımız hazır. İpimizi koparmadan tekrar bir zincir yapıyorum. Çeviriyorum modelimi. Tığ battının içine sabitledim. Şimdi ufak bir örümcek çekiyorum. Örümceklerimiz ne uzun ne kısa, o böyle şu kadar bir örümcek çekiyorum. Şu tığ battının içine sabitliyorum. Tekrar bir örümcek çekiyorum. İkinci tığ battının içine sabitliyorum. Tekrar ufak bir örümcek çekiyoruz. Yandaki tığ battının içine sabitliyoruz. Tekrar ufak bir örümcek çekiyoruz. Yandaki tığ battının içine sabitliyoruz. Tekrar bir örümcek. Tekrar tığ battının içine sabitliyoruz. Tekrar bir örümcek. Her tığ battının içine bir örümcek sabitliyoruz hanımlar. Bu modelim ilk videoda olduğu için biraz hızlı çekmişim, hızlı anlatmışım. Neslihan Hanım'ın istek üzerine ufak ufak örümcekler çekiyoruz. Her kutucuğun içine bir örümcek sabitliyoruz. Örümcek. Örümceklerimizi biraz küçük çekelim hanımlar. Çünkü orta telini çekince biraz örümceklerimiz uzun ol. Uzun olunca telleri güzel olmuyor modelimiz.
Tekrar bir örümcek çekiyoruz. Her kutucuğun içine bir örümcek. Evet, örümceklerimizi yapıyoruz. Her kutucuğun içine bir örümcek. Bir kenarı bitirmeden diğer kenara geçiş yapmıyorum, ipimi koparmadan. Kenarı bitiriyorum hanımlar. Son örümceğimizi de yapıyorum. Şimdi burada bir örümcek çekiyorum hanımlar. Tekrar modelimi çevirdim. Şimdi şu arkadaki teli çekiyoruz. Her iki örümceğin telini çekiyoruz. Birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört zincir yaptık. üç boncuğumuzu sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört. Tekrar iki örümceğimizin arka tellerini çekiyoruz. dört zincirimizi sabitledik. bir, iki, üç, dört. üç boncuğumuzu sabitledik. bir, iki, üç, dört. Tekrar iki örümceğimizin telini çektik, sabitledik. Tekrar bir, iki, üç, dört. üç boncuğumuzu sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört. iki örümceğimizin şu arka tellerini çekiyoruz. Sabitliyoruz hanımlar dört zincirimizi. bir, iki, üç, dört. üç boncuğumuzu sabitledik. bir, iki, üç, dört. iki teli çektik hanımlar. Şöyle bir, iki, üç, dört. üç boncuğumuzu sabitledik. bir, iki, üç, dört. iki. iki örümceğimizin telini her zaman tutup dört zincirimizi sabitliyoruz oraya. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektik. üç boncuk sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört. Örümceklerimizin arka tellerini çekip sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört.
üç boncuğumuzu sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört. Şu arka taraftaki örümcekten telini çekiyoruz. Bir telini çekiyoruz. İki örümceğimizin telini sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört. üç boncuk sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört. Örümceklerimizin tellerini çekiyoruz. İki örümceğimizin telini çekip içinden ipimizi geçirip dört zincirimizi sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört. üç zincirimizi sabitledik. bir, iki, üç, dört zincir yaptı. Tekrar örümceğimizin iki telini çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. üç boncuğumuzu sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektik. Tekrar iki teli örümceğimizin iki telini çekip sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört. üç boncuğumuzu sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört. Tekrar örümceklerimizin arka tellerini çekip iki örümceğimizin sabitliyoruz. Evet hanımlar, modelim şöyle. Tekrar hatırlatayım hanımlar, kanalıma abone olmayı, beğeni, beğeni yapmayı unutmayalım. Hayırlı günler diliyorum. Tekrardaki videoda görüşmek üzere.